Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan bir hayalet uçak yapacağız. Hadi gelin videomuza geçelim. İlk önce iskeletini oluşturmak için bu iki parçayı alacaksınız ve birini üste koyacaksınız. İstediğinizi üste koyabilirsiniz. Ben böyle yapmak istediğim için böyle koyacağım. Sonra bu parçadan alacaksınız. Bunu cam yapacaksınız. Ve üstüne şu şekilde bir parça koyacaksınız. Yani kısa bir dikdörtgen. Ve bunu şu iki taraftan birine koyacaksınız. Yatay şekilde koymayacaksınız. Böyle olmalı. Sonra kanatları böyle böyle yapacaksınız. Bakın. Bunu ben daha önceden hazırladım. Şimdi size diğerinin yapılışını göstereceğim. İlk önce kanadın en ucuna bir yeşil ya da kırmızı bir ışık koyun. Arkasına da bir roket girecek bir yer hazırlayın. Ve roketin yapılışı da savaşçı jet ski videomda izleyebilirsiniz. Evet, onu bu şekilde takıyorduk. Sonra da silahımızı yapmak için böyle bir dikdörtgene ve şu şekilde bir parçaya ihtiyacımız var. Bunları da şuradaki şu çıkıntıya koyacaksınız. Böyle olmalı kanat. Eğer bu şekilde bir parçanız olursa doğru yapmışsınızdır. Sonra dur. Şu iki parçayı alacaksınız ve tam buralara koyacaksınız. Ardından bu parçadan alacaksınız ve tam buraya koyacaksınız. Dur. Dur. Sonra bu parçadan alıp tam şuraya yerleştireceksiniz. Ve altına da bu parçayı koyacaksınız. Onun da altına şu parçadan ekleyeceksiniz. Sonra bu parçalardan, sonra da bu ışıklardan ekleyeceksiniz. Yuvarlak ışıklardan. Karede olması gerekmiyor. Yalnız şu gerekir. En uçlara yerleştirmeyeceksiniz. Çünkü en uçlara bu üçgenleri koyacaksınız. Şöyle. İki tane. Bunu da tam buraya yerleştireceksiniz. Evet, yerleştirdik. Sonra şu parçadan alıp tam buralara koyacaksınız. Bunlar uçağın motoru.
Evet, böyle bir parçanız olacak. Ardından arka kuyruğa geçeceksiniz. Kuyruk için bu iki parçayı şuralara şu şekilde, dur, yanlış koydum. Diğer türlü dikey şekilde koyacaksınız. İşte böyle olmalılar. Sonra da uçlarına bu parçadan geçireceksiniz. Sonra roketler için bu iki parçayı alacak ve tam şuralara geçireceksiniz. Sonrasında da şuradaki çıkıntıyı kapamak için bir siyah parça alacak ve tam altına koyacaksınız o yeşilin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.